11 Eylül 2024 Çarşamba, İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün 9 koşulu İstanbul programında sadece ikinci altılı ganyan için detaylı analizlerimiz olacak. Bildiğiniz üzere YouTube kanalımızda gündüz yarış programının sadece ikinci altılı tahminimizi yayımlıyoruz. İlk altılılar ve diğer programlar için tahminlerimizi WhatsApp üyelerine gönderiyoruz. Siz de WhatsApp hattımıza katılıp tüm yorumları yazılı olarak almak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyebilirsiniz. Ekleyip bilgi istemeyi unutmayınız. Bu arada altılı şablonlarını görebilmeniz için katıl butonu aylık 2,5 liralık paket kampanyamız devam ediyor. Ayrıca bir günlük WhatsApp üyeliği de hediyedir. Katıl butonu ile 2,5 liralık ödeme yaptıktan sonra WhatsApp hattımızdan bize yazmanız yeterli olacaktır. Şimdi İstanbul programı ikinci altılı için Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Hemen tahminlerimize geçelim. Dördüncü koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı satış 2 koşu, 1600 metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok iyi ama sorunlu olan birçok isim var. Pist durumlarını da dikkate alarak bazı elemeler yaptık. İyi durumda olan isimleri yazıp bu zor koşuyu kayıpsız geçmeye çalışalım. İlk şansı 2 numaralı King Fury'e vereceğiz. Bu safkanın Ankara'da bu mesafede start aldığı yarışı çok iyiydi. Fakat rakibiyle beraber birbirlerini sürükleyerek yapmış olduğu sprintini her zaman sergileyemez. Kısa ve orta mesafelerde daha başarılı buluyoruz ama sprint mesafesi ayarlanırsa uzunda da yarış kazanabilir. Bugün eski gücünde olmayan rakipleri arasında iyi form durumu ile kazanan olabilir. İlk sıradan yazalım. 4 numaralı Saudade son yarışında buradaki ciddi rakiplerini de kolayca geride bırakmıştı. Aynı çim pist şartlarını tekrar yakaladı. Yine kaznaması bizi şaşırtmaz. Mutlaka kuponlarda olsun. 3 numaralı MY Boytomo, süratli at kontenjanından mutlaka tüm kuponlara yazılmalıdır. Çünkü stili rakipleri bu aralar zayıf durumda. İster liderliği alsın isterse önlerde takip etsin, düzlükteki etkili atakları ile yarışı kazanabilir.
Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 2, 4, 3 şeklinde oldu. Altılı şablonumuzun olduğu video kanalımızın ana sayfasında yayımlanmıştır. Dileyenler aylık 2,5 lira gibi ufak bir miktarla katıl abonesi olup hazır şablona ulaşabilirler. Yorumları izlemeye dinlemeye vakti olmayanlar ve özellikle son dakika altılı yapanlar için şablon videosunu ayrıca yayımlıyoruz. Şimdi sonraki koşuya geçelim. 5. koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı maiden koşu, 1300 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği 7 numaralı Ersan Şah alacaktır. Son yarışında iyi direndi ama mesafe biraz uzun geldi. Bugün de Kocakaya tercihiyle çok şanslı olduğunu söyleyebiliriz. Kısalan mesafede çıktığı gibi bitirebilir. 10 numaralı Tekir Bey'i, öndeki atı yakın takip edebilecek stilde koşuyor. Vedat da bu tip atlara çok iyi biniyor. Ersan Şah'ı yakın takip edip düzlükte atlayabilir. Kuponlarda olsun. 11 numaralı Yılmaşah'ım, sprint mesafesi ayarlanamadığı için kazanamıyor. Bugün Akın Sözen idaresinde yerinde yürürse bizce bu rakipleri kolay bile geçebilir. Kesinlikle buranın olmazsa olmazıdır. Takip atımız 13 numaralı Malun Hatun'u bugün de yazalım. Son yarışında kazansaydı sürpriz çıkışı yapmış olacaktı. Fakat kazanamayınca cazipliğinin bir anlamı kalmıyor. Bugün yine Çağlar Taşçı idaresinde yarışacak. Boş kilosu ile kazanması bizi şaşırtmaz. İdman durumu iyi olan 8 numaralı Esenimo'yu da kuponlara yazalım. Bu tayında üst sıraları zorlayacak bir yarış yapmasını bekliyoruz. Son yarışında beklentilerin altında koşan 4 numaralı Buz Devi ve aradan oldukça iyi döndüğünü gözlemlediğimiz 1 numaralı Beyserhan'ı geniş kuponlara yazalım. Bu atları takibe almakta fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 7, 10, 11, 13, 8, 4, 1 şeklinde oldu. 4 ve 1 numaralı atları sadece geniş kuponlar için önerdik. Kanal ana sayfamızdaki altılı şablonları videosunda bu ayrımı belirtiyoruz. Küçük kupon yapanlar bu ayrıntılara dikkat etsinler. Şimdi sonraki koşuya geçelim.
6. Koşu. 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı kısa vade 7 yarış, 1400 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. 2 numaralı Perfect Player, son yarışlarında liderliği alıp arka grubu dağıtarak kazanmasını bilmişti. Çok süratli bir isim olmamasına rağmen liderliği alması, binici inisiyatifi ya da o yarışlara özel bir taktik olabilir. Bugün çok süratli birçok rakibi varken inatla liderliği alacağını düşünmüyoruz. Ama liderliği alsın ya da almasın, bu formu ile her şartta çok şanslı olduğunu söyleyebiliriz. Biz bu safkanın yanına sadece 4 numaralı El Lord'u yazacağız. Çünkü El Lord, bu grupta bekleme yapacak olan tek isimdir. El Lord, sentetik pistte bugüne kadar sadece bir kez koştu. Grup 1 seviyesindeki yarışta düzlüğe en geride çıkmasına rağmen dışa açılarak başladığı sprintini yakın ara 4. olarak bitirdi. Yani bu piştiği de çok iyi koşabildiğini gösterdi. Bugün erken süratlenecek olan tempoda son sözü söyleyen olabilir. Ön gruptan güçlü bir ismi yazdık. Geriden gelebilecek tek sprinter El Lord'u da yazıp iki at ile bu koşuyu geçebiliriz. 7. Koşu. 4 yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı şartlı 5 yarış, 1600 metre çim pistte koşulacaktır. 1 numaralı Belkıs Ana, bir yıldan uzun süredir yarış kazanamıyor. Fakat bu tür uygun grupları da her zaman yakalayamıyor. Bugün Kocakaya idaresinde sprint mesafesini iyi ayarlarsa mutlaka kazanır da olacaktır. Tek yazılabilir fakat biz önlerde yarışı sürdürecek olan formda bir rakibini yazmak istiyoruz. 5 numaralı Blue Moon, çim pistteki yarışlarında her zaman adından söz ettirebilmiş bir isimdir. Son yarışında 6. oldu fakat düzlükte yakalanınca fazla zorlanmadı. Bugün önde Saat Girl ile tempoyu belirleyecek. Kafayı alsın ya da almasın düzlük üzerinde gruba hakimiyetini hissettireceğini düşünüyoruz. Eğer Belkıs Ana Kocakaya idaresinde tam kapasite bir yarış sergilerse ona geçilebilir. Biraz eksik koşarsa Blue Moon bu yarışı kazanır görüşündeyiz. Bu koşuyu da 1 ve 5 sıralaması ile geçebiliriz.
8. Koşu. 3 yaşlı Arap atlarının katılacağı maiden koşu, 1300 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk şansı 1 numaralı Aslan Kılıcı'na verelim. Bu tay hayatının ilk yarışında çim pistte mücadele etmiş ve öndeki atları yarış boyu kovalayarak 3. olabilmişti. 1200 metrelik yarışta Ayhan Kurşun neredeyse 1200 metre boyunca teşvik uyguladı ama öndeki süratli atları yakalayamadı. Bu tayın pedigri olarak sentetik kum piste yatkın olduğunu düşünüyoruz. Çok uzun sprinti ile sentetikte çok daha iyi koşabilir. Yarış gören ve kazanmakta zorlanan rakipleri yanında ön plana çıkartılabilir. Açıkçası rakipleri arasında beğendiğimiz bir isim yoktur. 12 numaralı Meymene, 8 numaralı Taşkın Kardeşler ve 6 numaralı Kızgın Yürek, kötünün iyisi olarak yazılabilecek isimlerdir. Yarış günü farklı bir duyum gelirse bu koşuya ekleme yapabiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 12, 8, 6 şeklinde oldu. 9. Koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının katılacağı şartlı 3 yarış, 1200 metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda ilk şansı 16 numaralı Şeyh Miridin'e vereceğiz. İdman pistinde her zaman beğenilmesine rağmen yarışlarına bunu yansıtamayan bu tay, verdiği kısa arada iyi hazırlandı. Ciddi rakipleri olsa da bu tayın koşarım dediği zaman rakip tanımayacağını düşünüyoruz. Son güzel işine istinaden ilk sıradan yazıyoruz. 3 numaralı Maviş'in kızı Takı'da köklü bir değişiklik yaptı. Bu kez sadece dil bağı ile yarışacak. Eğer işe yararsa kazanma ihtimali yüksek olur. 4 numaralı Gül Ağa muhtemelen tempoyu belirleyecektir. Hafif süratli rakipleri zorlamazsa çık bitir yarışı yapabilir. 5 numaralı Kızgın Kral, 7 numaralı Makaracı Kız, 10 numaralı Olala, 18 numaralı Batuberk ve 15 numaralı Tek Yürek sağlam kuponlarda olsun. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 16, 3, 4, 5, 7, 10, 18, 15 şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.